Herkese merhaba arkadaşlar. Karisik Videolar TV'ne hoş geldiniz. Ben Süleyman.
Ben Sena.
Ben Fatma Nur.
Ben Kübra Şeyma.
Sen? Otoş?
Ne?
Şey ne?
Söyledim ben.
Ha. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle bir vlog çekeceğiz. Oyun oynayacağız. Şu oynayak mı? Ortada sıçan.
Olur.
Tamam o zaman. Şöyle ben kamerayı ayarlayayım böyle.
Evet.
Arkadaşlar. Evet, bu da Rozen'in arkadaşlar. Gel, gel sen de.
Yeni arkadaşımızı da tanıtalım ya.
Şu arkadaşlar.
Arkadaşlar Hayal TV.
Evet, Hayal TV benim bunlar kuzenim arkadaşlar. Bunları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şurada var top.
Evet, Galatasaraylı top.
Galatasaraylı top. Şimdi o oynayalım.
Yakar oynayacağız.
Yakar top oynayacağız arkadaşlar.
Ben Süleyman'danım.
Tamam o zaman. Kübra sen gel. Sen alanda Fatoş olsun.
Tamam.
İlk kim ortaya geçsin?
Ben biz.
Biz. Tamam. Fatoş sen geç şöyle.
Evet arkadaşlar, kaçacağım.
Evet.
Evet. Şak.
Dur dur dur. Ha, at. Pardon.
Evet arkadaşlar. Topu Sen ablam almaya çalışıyor.
Çok eğlenceli. Arkadaşlar umarım bizi tanımışsınızdır.
Yani.
Bence tanıdınız.
Tanımışsınızdır. Evet.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Ha, oo şeye gideceğiz. Ha tamam.
Tamam. Wow.
Aa, geldim arkadaşlar.
Kovalara gireceğim.
Evet, kovalara gireceğim. Ay kamera az daha düşecekti. Evet arkadaşlar.
Sıyırdım arkadaşlar.
Evet, sıyırdı Kübra. Evet.
Hayır.
Fatoş geliyor.
Bir. İki.
Vay, vurulmadı.
Üç.
Sen ablam vuruyor arkadaşlar. Şimdi Fatoş vuruyor.
Lan bizim orada oynayalım. Bizim orada yok.
Yok.
Üç. Hayır. Fatoş ne yapıyorsun?
Evet ya. Ha tamam şimdi at.
Üç.
3. 3 oldu.
Yavaş atsana abla.
<laughs> Vuruldu. Vuruldu. Şimdi biz. Evet. Şuraya
Şimdi sıra bizde.
kamerayı yerleştirin.
Evet arkadaşlar, kameramızı yerleştiriyoruz.
Evet, kameramızı.
Arkadaşlar Hayal TV'ye abone olmayı unutmayın.
Evet. <laughs> Hadi şimdi şey ver topu. Yok.
Top nerede?
Abi biz ortadayız.
Orada.
Ya evet, siz ortadasınız.
Ben atıyorum.
Tamam o zaman sen şöyle geç Kübra.
Tamam, öyle mi geçeyim?
Hayalet.
Hayır. Çok güzel.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi top gidiyor. Biz görmüyorsunuz karanlıkta ama olsun bir şey olmaz. Evet. Hayalet.
Evet ve yandı Fatoş. Fatoş.
Ha?
Bir saniye. Sen şey tut bu kamerayı.
Bizi de görsün kamera.
Evet. Şöyle sen kamerayı tut şöyle.
Bu da bizim evimiz.
Kamerayı al eline, bizi çek.
Görüntüle. Heh. Tamam, böyle bizi tek burada.
Tamam. Kamera.
Yandı.
Yandı. Ha, kameralara girmek için yaptım. Arkadaşlar kameraya girmek için yaptım.
Evet arkadaşlar, şu an oyuna geçiyoruz.
Bizi duymuyorsunuz.
Yalla yalla.
Kameralara giriyorsunuz.
Evet, arabalar.
Hadi.
Fatoş.
Bak bak.
Bir.
Bir.
İki.
Ve yandı.
Üç. Ve ben vurdum arkadaşlar.
Şimdi biz ortadayız.
Son bir el daha oynayalım, sonra videoyu kapatalım.
Tamam.
Ver Fatoş kamerayı.
Bence de.
Şimdi siz ortadasınız.
Şimdi biz ortadayız.
Evet, biz ortadayız. Ha, evet, şöyle yerleştir. Hadi.
Telefonu şuraya koyayım da.
Süleymanlar ve biz ortaya gireceğiz. Biz çek oyu.
Hayır.
Evet.
Hadi Fatoş geçsene. Sen olacaksın.
Evet arkadaşlar.
Yere geç. Yere geç.
Bu maskeden şu anda ben boğuluyorum.
Tamam.
Yavaş at lan. Ateş.
Evet, ateş yaptı gördüğünüz gibi ben
Kübra yandı.
Ama siz bana atmadınız.
Hayır. Kübra yandı.
Hayır yanmadı.
Kamalara kal Süleyman.
Süleyman yanmadı.
Evet, kamalara gireyim. Çık Kübra.
Hayır kamera ben geçiyorum.
Su, su. Yandan geç. Su. Aa, yandı. Su, su, suyu çek.
Gelmiyor ki bir suyu.
Su. Çek Kübra.
Bana ne?
Kübra çıksana. Ne oynuyorsun hala?
Hayır. Ya ama ya ben öyle bir...
Kübra söylemiştim, yandan geç demiştim.
Evet arkadaşlar.
Süleyman çık.
Ve yandım arkadaşlar.
Kapılara gireceğim.
Kübra yine komalarda. Ben şöyle kamerayı alayım.
Hadi.
Sen ablam çekiyor.
Top gitti.
Araba, araba.
Evet araba geliyor. Fatoş araba. Ya Fatoş top.
Ya deli fotoğrafı.
Ya Fatoş niye topu tutmuyor? Top az daha gidiyordu. Ya Fatoş hadi ya hızlı ol biraz.
Çok yavaş.
Ya Fatoş yavaşsın hadi.
Bekle, beni bekle, saçımı aldım.
Oy senin ben saç.
Açın.
Ah.
At.
Görünmüyorum bir saniye. Maskede görünmüyorum. Heh. Şimdi görünüyor.
4, 3, 3, 4, 4, 4.
Evet arkadaşlar.
Hayır Evin
3 oldu arkadaşlar.
3.
Hayır Evin abla.
Niye?
Sevim abla diyor hadi.
Ha evet arkadaşlar.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Hadi.
Bizim Fatoş'un mahallesine gidiyoruz.
Evet.
O skuturu bisikleti oradan çaldırın değil mi?
Aa.
Koysanız onları içeri.
Ben koyarım anne bir kendi skuterumu.
Dur ben de bisiklete yardım edeyim. Evet.
Evet şu anda bisikleti.
Anne ben çok saçma.
Anne basma.
Kapı açık, kapı açık basma.
Buna bineceğiz sonra, tamam mı?
Ben evet, sonra biraz daha videoyu kapattık, sonra yine bir video açacağız.
Evet, Süleyman'la biz bineceğiz.
Ha yine mi açacağız?
Evet. Sonra yeni bir Sena ablayla
Süleyman'la bineceğiz çünkü.
Evet arkadaşlar geldi.
beraber yeni bir... Evet, Kübra geldi. Şu anda buradan ben istersen de yardım edeyim.
Bu torba ne?
O torba?
Ver bakayım.
Aman o normal torba işte. Evet arkadaşlar, burası bizim kapı. O şöyle koy bisikleti sen. Ha tamam böyle hadi gel.
Kapı açık kalsın.
Evet torba bak.
Hayır çalarlar.
Şöyle ama.
Güzelmiş.
Ah.
Benim olsun.
Az daha düşecektim.
Evet arkadaşlar, hadi gidelim.
Evet.
Kübra'yı vurunca ortaya biz giriyoruz. Eğer vurulmazsa da.
Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet. Sonra biz bisiklete bineceğiz çünkü.
Evet. Videoyu kapattıktan sonra ama.
En son üçtü. Üçtüm herhalde.
Evet.
Fatoş bırak telefonu.
Ne oldu?
Fatoş. Şöyle ben koyayım. Kübra sen bir çık.
Tamam ben arıyorum.
Kübra bir saniye.
Evet, evet arkadaşlar.
Ablamı arayacağım da. Annem hasta hastaneye götürüyor.
Şöyle.
Hastaneye götürüyor.
Evet şöyle kamera görünüyordur umarım.
Arkadaşlar ben gideceğim şimdi birazdan ben gidiyorum çünkü.
Evet.
Ben gideceğim.
O yüzden biraz hızlı.
Evet arkadaşlar biz durdurduk videoyu. Şimdi Fatoş sen hazırladıktan sonra gel.
Kübra abla annemin yanına gelebilir misin? Annem hasta çok kötü. Hastaneye götüreceğiz.
Evet burada düzgün bir durum oluyor.
Ne? Anne birazdan gelirmiş, evde değilmiş.
Tamam gelmesin o zaman, ben amca babam bekleyecek beni Ümran Polikliniğinde.
Tamam diyor, o zaman gelmesin diyor.
Derya teyze geçmiş olsun.
Ümran Polikliniğine çıkacağım ben.
Ümran polikliniğine çıkacakmış anne.
Derya teyze
Babam orada bekliyormuş.
Babam orada bekliyormuş.
geçmiş olsun Derya teyze.
Geçmiş olsun Merve abla.
Anne birazdan geliyormuş.
Geçmiş olsun.
Başka bir yerde.
Şey ama burada. Ferahla. Burada pek gözükmüyor.
Sen tek başına gidemezsin.
Burada yok ya ışık fazla.
Ha tamam.
Bence oraya gidelim.
Bekle, birazdan gelecek Kübra ablam ya da abim götürecek seni.
Tamam arkadaşlar, şu anda biz oraya gidiyoruz.
Anne!
Gel Kübra.
Tek başına gitme. Hadi gelin oynayalım. Tek başına gitme. Hadi. Süleyman.
Hayır, şey yapmıyor burada, ışık görünmüyor.
Evet.
Ben oraya gitmek zorundayım.
Sen de geliyorsun.
Evet. Şu anda yol değiştirdik.
Arkadaşlar tam 3'teyim.
Şöyle.
Umarım kazanırım.
Yani
Ben zaten yakar topta çok iyiyimdir.
Kübra burada çok iyi.
Dün çok kazandım yakar topu.
Evet, yani dün de oynamıştık biz arkadaşlar.
Çok kazandık.
Kübra bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi.
O yüzden hep kamaları Süleyman yerine ben giriyorum.
Yani. <laughs>
Biraz susadım, suyumu içeceğim.
Evet, içsin. Ya vallahi ben de susadım senin ardından.
Bir şey olmaz ya, boş ver.
Hadi şimdi Fatoş herhalde gitti.
Boş ver, üçümüz oynayalım ya, takım olmasın bu sefer.
O. Tamam o zaman gittiyse sen ablamla biz atak. Eğer seni vurursak videoyu kapatırız. Hadi.
Tamam.
Evet arkadaşlar çok iyi.
Hadi.
Geri.
Ah sen abla topu tut.
Ya biraz uzak. Uzak tamam.
<laughs> Kaç oldu ki? Aa, vuruldu vuruldu.
Beşte.
Ya sen abla top olmuşsun, ben videoyu neyse gel gel.
Herhalde 5'te.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Dur dur.
Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz.
Gelin. Gelin şimdi. Şöyle gelin. Gel sen abla. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ve yorum yazmayı unutmayın.
Bay bay.
Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.